Selam. Dişlerini çok mu sıkıyorsun? Ne diş ağrısından çenen ağrımaya mı başladı? Uykudan mı uyanıyorsun? Diş ağrısı dediğimiz zaman sadece dümdüz bir noktada bakmayacağız. Bedeni ikiye bölüyoruz yine. Sağ tarafı, sol tarafı. Dişini sıktığın zaman mutlaka bir taraf daha fazla ağır basar. Çünkü stresini getirdiğin, senin dişini sıkmana neden olan bir problemden, bir durumdan bahsediyoruz. Nereden geliyor? Bedenin sağından mı geliyor, solundan mı? Enerjisi olarak eril enerjiden mi, dişil enerjiden mi? Kendinle ilgili eril ve dişilliğinle ilgili bir durumdan mı kaynaklı? Eğer bedenin sağ tarafındaki dişlerini daha fazla sıkıyorsan gelecek kaygısını bırak. Mutlaka gelecekle ilgili bazı düşüncelerin, kaygıların vardır. Ve bu kaygının içinde tabii ki baba, eril taraf, eş olabilir, erkek evlat, erkek kardeş olabilir. E sol taraf, sol taraf mı daha fazla sıktığını düşünüyorsun? Çene kemiğin mi ağrımaya başladı? Genelde sol taraftan sıktığın zaman çene kemiğin daha fazla ağrır. Geçmişi bırakmıyorsun, kalıplaştırmışsın, sertleştirmişsindir. Geçmiş taraf, sol taraf. Biraz da dişil enerji, gölge taraf, daha böyle derin derin taraflar. Orada da bir eril enerjinin dışında dişil enerjiyi de düşünmekte fayda var. İkisini aynı anda yaşıyorsan eğer, bir kendini bir gözden geçir. Bir merkezden bir yönetimine doğru gel. Bir kendi merkezinde misin kontrol et. Ve dişini sıktığın bu durum, bu konu her neyse gerçekten seni merkezinden çıkaracak kadar önemli mi? Önemliyse eğer, böyle düşünüp böyle algılıyorsan da lütfen bir kez daha yaz. Neler yapılabilir? Bunun üzerinde başka nasıl çalışabilirsin? E, dişini sıktığın zaman unutma, C üç dört omurlarını da aynı anda sıkıştırmış oluyorsun. Ve burası atlas, başın arka tarafı, bütün kayıtlarının oluştuğu yer. Orası atlas. Neyi kaydettiğine de dikkat et lütfen. Sevgiyle kal.